Merhabalar, Tanrı'nın esenliği ve bereketi hepinizin üzerine olsun. İnsanoğlu maalesef çağlar boyunca hep bir şeylere inandı, hep bir şeylerin peşinden koştu ve doğru olduğunu kabul etti. Zannederek yaşadı ama aslında her zaman ve çoğu zaman suizan içinde oldu, yanıldı. Yani doğru bildiği şeylerin aslında yanlış olduğunu kabullenmek istemedi, kabullenemedi. Çünkü insan inancını, inandığı şeylerin, inandığı kişinin yanlış olduğunu fark ettiği anda bir bütün olarak çöker. Mahvolur, yok olur, perişan olur. Mesela günümüzde çoğu yanlış bilgiler o kadar çok yayılmış ki insan kendi inancı doğrultusunda verilen her şeyi kabulleniyor. Gökte bir şey belirdiği zaman kendi inancı hakkında yazı olarak yorumlandığı zaman hemen kabulleniyor ve diğer insanlara paylaşmaya başlıyor. Aslında ne oluyor biliyor musun? Sen kabullendiğin zaman kendi cennetini yok ediyorsun, kendi geleceğini yok ediyorsun. Bunu insanlara paylaşıp da doğru olduğunu söylemeye başladığın anda o insanların da geleceğini ve cennetini yok ediyorsun. Bir tarafta kendin yanıyorsun, bir tarafta bütün herkesi yakıyorsun. Şu an günümüzde paylaşılan bir şeyden bahsetmek isterim. Ezan çiçeği. Bir ablamız, bayan arkadaşımız tamamen böyle hani kendi temiz duygularıyla, bence öyle inanıyorum ben, öyle olduğunu düşünmek istiyorum. Sahih duygularıyla, inancı doğrultusunda sayfasında paylaşmış ve ezan okunurken açan çiçek. Ve insanlar yorum yapmaya başlamışlar. Ya Rabbi işte gerçek olan, Ya Rabbi işte doğru olan, Ya Rabbi işte İslam'ın büyüklüğü, İslam'ın geçmişten beri, başlangıçtan beri geldi. Sen şu an bu coğrafyada yaşıyorsun, ailen seni İslam olarak büyüttü. Sen Hindistan'da doğmuş olsaydın şu an belki de bir ineğe tapıyor olacaktın. Japonya'da doğsaydın ya ateist olacaktın ya da Şintoist tapınaklarında eğitim görecektin. İsrail'de doğsan bir Yahudi olacaktın sen. Yahudi olarak yetiştirilecektin. Veya herhangi Papua Yeni Gine veya farklı ülkelerde veya farklı kıtalarda olsaydın farklı törelerde, farklı inançlarda yetiştirilecektin. O insanlara da sorduğun zaman her şeyin doğru olanın kendi inandıkları olduğunu söylerler. Neden böyle diyorsunuz denildiği zaman cevap şudur. Biz annemizden babamızdan böyle gördük. Bizim inandığımız kitapta böyle yazıyor. Bize böyle anlatıldı, böyle aktarıldı. Biz de doğru olduğunu görmeden, bilmeden kabullendik. Peki bu söylenen çiçek aslında neymiş? Kuenet hara tohumu ezan çiçeği tohumu olarak bilinir. Bu tür akşam ezanı zamanında çiçekler açmasından dolayı bu şekilde isimlendirilir. Ayrıca gece mumu çiçeği olarak da biliniyormuş.
Ezan çiçekleri olarak popülerleştirilmeye çalışılan çiçeklerin bilimsel adı Coenithera biennis olarak geçer. Aslında botanikte akşam çuha çiçekleri olarak geçer. Bu çiçekler Kuzey Amerika kıtasının doğusunun ortasında ezanın icadından milyonlarca yıl önce var olmuşlardır. Evrimleşmiştir. Günümüzde İslami geleneklerin olduğu olmadığı onlarca ülkede yetiştirirler ve akşam ezan saatinde açarlar ve sabah kapatırlar. Ezan okunduğu ülkelerde ezan okunsa da okunmasa da normal şekilde açıp kapatıyorlar. Ezan saatlerini güneşe göre ayarlandığına göre güneş takvime göre yaşanıyor ya. Çiçeğin açılıp kapanma saatleri de akşam ezan zamanına denk geliyor. Peki şu, dininde kaç vakit namaz var? 5 vakit değil mi? Sen öyle biliyorsun. Her ne kadar Kur'an-ı Kerim'de 3 vakit yazsa da, salat-ı fecir, salat-ı işa, salat-ı vusta yazsa da senin bundan haberin yok. Farz olanlardan. Yapman gerekenlerden. Çünkü okumadın, bilmedin, anlatılmadı. Senin İslamiyet hakkında bildiğin şeyler ne biliyor musun? Hayırlı Ramazanlar demek, hayırlı kandiller demek, hayırlı oruçlar demek, Allah namazını kabul etsin demek. Ya, mezar başında Yasin okumak, mevlütlerde değil mi? Yasin dinlemek. Bunun dışında var mı bilgi? Yok. Hep ondan bundan aktarılanlarla insanlar yaşar. Televizyonlara bakın, her sene Ramazan ayında hocalar çıkar, binlerce lira alarak insanlara orucun nasıl bozulduğunu halen anlatmaya çalışırlar. Şimdi bu çiçek sabah ezanını unutuyor mu? Öğlen ezanında nerede? İkindide neden açmıyor? Yatsıyı hiç görmüyor. Sadece tek vakitte mi açıyor? Sen ona bakarak bunu söyleyebiliyor musun ya? Önce bir beyninde sorgulamak gerekiyor. Yüreğinde. Çünkü en büyük düşman cehalettir. Cehalet en büyük düşmandır. Bilmeden, görmeden, anlamadan, deneyimlemeden. Onun için daha fazla suizan olmaktan vazgeç. Doğruyu sana, gerçek olanı, gerçek yol ve yaşam olanı tanıman için Tanrı'nın, Yaratan'ın, Allah'ın, Rabbin, Elohim'in sen hangi sıfat veriyorsan sana göstermesi için sadece dua et. Dua et ki gerçek olanı bulasın.